Allah çoluğuna çocuğuna bağışlasın da.
Saatlerdir hala ortada yok.
Gören bilen de yok.
Allah Allah. Nerede olabilir acaba?
Kim bilir nereye gitti?
Tahir Usta hayırdır? Kimi gören eden yok?
Züleyha Yaman iki gündür ortalarda yok Fikret.
Nasıl ya? Allah Allah.
Kaçırılmış diyorlar. Demir Yaman'la uğraşan o haysiyetsiz yok mu? O kaçırmış.
Demir Bey gazetelere ilan verdi ya. Babamın şerefine dil uzatan şerefsizi fena yapacağım dedi. Bu da ona dellendi herhalde.
Ya tamam da suçsuz günahsız kadından ne istedi be? Hakikaten haysiyetsizmiş be.
Onun kaçırdığını kim söyledi? Demir Yaman mı?
Demir Bey ortada yok ki. Ankara'ya gidiyorum demiş. Müsteşarla görüşmek üzere ama orada da yokmuş.
Ne oluyor bu Yamanlara ben anlamadım.
Ocağına hanım ağamıza bir şey yapmasa bari.
Demir Yaman'da da hata var Tahir abi. Madem itin biri musallat olmuş, sen ne diye karını tek başına bırakıp gidiyorsun?
He vallahi. O konağın önüne de, şirketin önüne de etten duvar örmesi lazım.
Ya o şerefsiz nasıl adi biri ise hem Adnan Yaman'a iftira atıyor hem de iki çocuk annesini kaçırıyor. Allah belasını versin inşallah.
İnşallah.
İnşallah bulunur. Neyse hadi ben kaçtım.
Güle güle.
Ya Demir Bey'e düşmansın anladık da kadınlardan ne istiyorsun kardeşim?
Çok doğru söylüyorsun ya.
Ağam, yüklemeleri kontrol edecek misin?
Benim kafam yerinde değil Rıdvan. Sen kontrol ediver.
Merak etme ağam. Mallar yüklendi zaten. Bugün Malatya'ya, yarın Urfa'ya sevkiyat var. Hepsini hallederiz.
Sağ olasınız. Hadi iyi kontrol edin, tamam mı?
Tamam ağam.
Çetin haber var mı?
Yok ağam. Hiçbir haber yok. yirmi kişi Çukurova'nın dört bir yanına dağıldık. Bir iz bile yok yani.
Ya bu Fikret nasıl bir iş açtı başımıza yahu. Ah be Fikret be.
Ağam, artık polise jandarmaya mı gitsek?
Gideceğiz Çetin, gideceğiz de. Hele biraz daha sabredelim, bekleyelim. Birkaç saate kadar daha haber çıkmazsa ben gidip elimle ihbar edeceğim yeğenimi.
Geldi.
Neredesin lan sen?
Amca buradayım, işlerim vardı. Ne oluyor?
İşim vardı öyle mi? Yürü.
Nasıl?
Yürü dedim. Yürü, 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 yürü. Yürü.
Söyler misin ne olduğunu amca?
Züleyha nerede?
Züleyha mı?
Fikret, benim oyun oynayacak vaktim yok. Züleyha nerede? Ne yaptın ona?
Amca benim Züleyha'dan falan haberim yok.
Ulan benim sabrımı sınama. Bak benim sabrımın da bir sabrı var, sınırı var. Kaç gündür ortalarda yoksun, Züleyha da yok. Sen Demir'e olan kininin, öfkenin acısını masum kızdan mı çıkartmaya çalışıyorsun? Utanmıyor musun lan sen? Nerede Züleyha nerede? Nereye kaçırdın?
Amca sen ne demek istiyorsun bana? Ben böyle bir adam mıyım? Suçsuz günahsız bir kadını niye kaçırayım? Amca sahiden ben senin gözünde böyle bir adam mıyım? Sana bin defa anlattım benim derdim Demir Yaman'la diye. Züleyha beni görmüş, peşimden gelmiş, sadece konuştuk. Sonra ne olduysa oldu bilmiyorum.
Nasıl? Sen Züleyha'yı gördün yani.
Evet gördüm, dediğim gibi takip etmiş beni, konuştuk işte.
Ne diyorsun lan sen? Ne yaptın da seni takip etti? Anlat bana. Düş önüme.
Amca.
Düş önüme. Seni niye takip etti? En son onu nerede gördün? Bana her şeyi anlatacaksın. Düş önüme.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.